Bahadır Özgür, iki Mayıs iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. Ziraat'ten kendi başkan vekilinin şirketine kredi. Ziraat Bankası'nın sloganı bir bankadan fazlası. A K P döneminde bunun hakkı verildi gerçekten. Mesela Sayıştay raporuna göre Yıldırım Demirören'e medya grubu alsın diye sekiz yüz doksan beş nokta altı milyon dolar, MASAK raporuna göre organize suç örgütü lideri olarak yargılanan Ayhan Bora Kaplan'ın şirketlerine beş yüz milyon lira kredi verilmişti. Şimdi yeni bir skandal daha ortaya çıktı. Bankadan kendi başkan vekili ve eşinin yönettiği şirkete de kredi açılmış. Ziraat Bankası'nın genel kurulu geçen hafta yapıldı. Burhanettin Tanyeri, Veysi Kaynak, Alparslan Çakar, Feyzi Çutur, Fazlı Kılıç, Serdar Kılıç, Serruh Kaleli, Abdullah Erdem Can Timur ve Fatih Aydoğan yönetim kurulu göreviyle üç yıl daha iş başında olacak. Yönetim Kurulu Başkanı Tanyeri, Başkan Vekili ise yine Veysi Kaynak. Veysi Kaynak bin dokuz yüz doksan dokuzda Fazilet Partisi'nden Kahramanmaraş Belediye Başkanlığı yaptı. iki bin iki iki bin yedi arası Kahramanmaraş A K P İl Başkanıydı. Üç dönem A K P'den vekil seçildi. Adalet Bakanlığı yardımcılığı görevini yürüttü. Son olarak da Binali Yıldırım'ın Başbakanlığında yardımcısıydı. Kaynak iki bin yirmi yılından beri Ziraat Bankası Yönetim Kurulu'nda ve Başkan Vekili görevinde bulunuyor. Varlık Fonu bünyesinde bulunan en büyük kamu bankasının üst yöneticilerinden Kaynak'ın Kuvva Gıda adında bir şirketi bulunuyor. Şirketin yüzde yetmiş biri halka açık. Kaynak, şirketinin yönetim kurulu başkanı. Eşi Şule Kaynak ve oğlu Kenan Kaynak da yönetimde yer alıyor. Yani Borsa İstanbul'u etkileyecek kararlar alan en büyük kamu bankasının o kararları ilk bilen üst düzey yöneticisinin şirketi borsada işlem görüyor. Gariplik bununla bitmiyor. Meğer Ziraat Bankası Başkan Vekili Kaynak kendi şirketine de milyonlarca lira kredi vermiş. Kuvva Gıda'nın borsaya açıkladığı iki bin yirmi dört yıl sonu finansal raporun dipnotlarında kredi karşılığında Şule Kaynak'ın İstanbul'un Üsküdar ilçesinde sahip olduğu gayrimenkulü yüz otuz beş milyon lira bedelle teminat olarak gösterdiği yer aldı. Veysi Kaynak bir de Halk Bankası'ndan kredi aldı. Bunun karşılığında da Başakşehir'de bulunan bir gayrimenkulünü yirmi milyon lira, Ankara'daki bir başka gayrimenkulünü de elli milyon lira bedelle teminat gösterdi. Finansal rapordan anlaşıldığı kadarıyla Kaynak ailesi kendilerini kamu bankalarından çekiyor. Nitekim iki bin yirmi üç yılında doksan sekiz nokta sekiz milyon lira olan banka kredisi borcu iki bin yirmi dört yılında yüz altmış bir milyon liraya yükseldi.
Kaynağın aile şirketi Kuvva Gıda hisseleri borsada ise rekorlar kırıyor. Son bir yılda hisseleri yüzde yetmiş sekiz değerlendi. Son on beş gündeki artış oranı ise yüzde doksan altı nokta sekiz. Çünkü yeni şirketler satın alıp yeni iş kollarına adım atıyor. iki bin yirmi iki yılında Kocaeli'nde kurulu C K Protein ve Biyoteknolojik Yatırımlar A Ş'yi almıştı. İki gün sonra da bu şirkete yüzde yetmiş vergi indirimi, altı yıl boyunca sigorta prim desteği, faiz desteği, gümrük vergisi ve K D V istisnası ve arazi tahsisi olmak üzere toplam sekiz yüz kırk milyon lirayı bulan teşvik verildi. Karşılığında yaratacağı istihdam kaç kişi biliyor musunuz? Sadece on üç kişi. Kaynak kömür işine de girdi. iki bin yirmi dördün sonunda Konya'nın Ilgın ilçesinde kömür ocağı bulunan Düzgün Madencilik'le iki bin yirmi beşin başında da Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde maden ocağı olan Kayasu Elektrik ve Madenciliği satın aldı. Hem en büyük kamu bankasının üst düzey yöneticisi olarak borsaya açık kendi şirketini yönetiyor, hem de yönettiği şirkete milyonlarca lira kredi açıyor. Gerçekten de sloganın hakkı veriliyor. Bir bankadan fazlası. Bahadır Özgür.